Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, sizler için çok güzel görüntüler getirdik. Kerem Bursin sette çalışarken e, çok güzel görüntüleri ortaya çıkmış oldu. Kerem Bürsin'in e, set çalışmalarından gelen muhteşem bir fotosu e, herkes tarafından çok beğenildi. Gördüğünüz gibi Kerem Bursin e, daima çalışıyor ve zamanını, vaktini çok değerli biliyor. Evet arkadaşlar, e, setten gelen çok güzel bir görüntünü sizler için paylaştım. E, ve Hande Erçel, Kerem Bursin çiftinden daima çok güzel görüntüler geliyor ve sizlerle paylaşacağım. Hoşça kalın.